Avrupa için kriz, bizim için fırsat. Türkiye'den satın alacaklar. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği'nin Rusya ve Belarus'tan çelik ihracatını yasaklamasının Türk çelik ihracatının önünü açacağını söyleyen sektör yetkililerinden Elif Tulay, Avrupa Birliği'nde yaşanan arz sıkıntısı sebebiyle Türkiye'nin A B D ve birçok ülkeye çelik ihracatının artış olacağını öngörüyorum. Başta Türkiye olmak üzere Güney Kore ve Hindistan bu krizde tedarik noktası olarak öne çıkacak ülkeler olacaktır. Türkiye konumu sebebiyle kesinlikle Avrupa Birliği pazarından önemli bir yer edinecektir. Türk çelik sektörü yaşanan bu krizi lehine çevirirse Avrupa Birliği ve A B D için çelik tedarikinde alternatif ülke olabiliriz dedi. Rusya-Ukrayna savaşının etkileri birçok alanda olduğu gibi çelik sektöründe de oldukça derinleşiyor. Son zamanlarda ise Avrupa Komisyonu'nun Rusya ve Ukrayna arasındaki kriz sebebiyle Rusya ve Belarus'tan çelik ithalatını durdurması arz taraflarında sıkıntıya yol açtı. Sektör yetkililerinden Ekol Demir Çelik Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Elif Tulay konuyla ilgili şunları kaydetti. Avrupa Birliği'nin kota düzenlenmesine gitmesi birçok ülkenin çelik ihracat payını artırdı. Önümüzdeki iki aylık kota için Rusya'nın sıcak sac, inşaat demiri, kutu profil gibi pek çok ürünlerinde altı yüz bin ton olan kotasını ve Belarus'un seksen bin ton kotasını diğer ülkelere dağıttı. Bu kota düzenlemesi Türk çelik sektörü için fazlasıyla olumlu olacak. Öncelikle Avrupa Birliği'ne çelik ihracatı fazlalaşacak ve burada yaşanan arz sıkıntısı Avrupa Birliği'nin A B D'ye olan ihracatında da sıkıntı yaratacak. Böylelikle Türkiye'nin A B D ve birçok ülkeye çelik ihracatında artış olacağını öngörüyorum. Bu sektörümüz için oldukça önemli bir gelişme. Özellikle farklı pazarlara giriş yapmamız ve ticari ilişkiler kurmamız bize uzun vadede yatırımlar sağlayacaktır. Tulay, çelikteki tedarik krizinin küresel bir hal aldığının altını çizerken bu krizden ancak bazı ülkelerin tedarik konusunda önde olacağını belirtti. Tulay, başta Türkiye olmak üzere Güney Kore ve Hindistan bu krize tedarik noktası olarak öne çıkacak ülkeler olacaktır. Türkiye konumu sebebiyle kesinlikle Avrupa Birliği pazarından önemli bir yer edinecektir. Türk çelik sektörü yaşanan bu krizi lehine çevirirse, Avrupa Birliği ve A B D için çelik tedarikinde alternatif ülke olabiliriz. Rusya'da üretilecek içeriğe konulan ambargonun devam etmesi elbette ki Türk çeliğine talebi artıracaktır ifadelerini kullandı.